Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın duasıyım dedi ve duayı biz burada gördük. Sonra ne demişti Peygamberimiz? Kardeşim İsa'nın müjdesiyim. O zaman İbrahim abi lütfen bizi buraya 9'a ya da 10 numaraya götür. Rica ediyorum. Lütfeder misin İbrahim abi?
9 ya da 10 numara.
10 numara adamsın İbrahim abi. 10 numaraya verir misin İbrahim abi?
Burada 10 numarada neyi görüyoruz hocam? Nedir bu?
Bu gördüğümüz yer neresi?
Evet.
Burayla alakalı benim Kudüs'te çekip grupla beraber attığım videolar vardı. Hatırlıyor musunuz?
Evet, bunu daha önce görmüştük, anlatmıştık hocam.
Tabii burası Hristiyan grupları, burası kalabalıktı. Yaklaşmadım. Onların kendi inancı olduğu için saygı duydum.
Bu Hazreti İsa'nın son akşam yemeği meselesinin olduğu yer değil mi?
Ben kenarda. Bravo. İşte bakın buradaki kitabede uzun uzun bu anlatılıyor.
Evet.
Aşağı indir, şu pencerenin arkası Hazreti İsa Aleyhisselam'ın o Da Vinci'nin resmi. Tabii hep de onlar reklamını yapıyormuş gibi olmasın da akıllarda hep o kalıyor. Çünkü internette Hazreti İsa ve son akşam yemeği dediğiniz zaman hep gözde o canlanıyor.
Evet. Çıkıyor, evet.
Değerli dostlar, burası o Hazreti İsa'nın havarileriyle alakalı bir konuda ne zaman araştırma yapsanız bütün internet medyasında bir resim dolaşır. O resim uzunca bir masadır. O uzunca masanın etrafında saçları genelde uzun, eski giyimli olan şık insanların etrafında dolaştığını, İsa Aleyhisselam'ın suretinde olduğu iddia edilen kişinin de böyle durduğunu anlatan resimler vardır. Leonardo da Vinci'ye atfedilen bu resimde semboller vardır, Damuran'ın simgeli işaretleri vardır, Mecdelli Meryem'dir, şuydu buydu bir sürü, bizi onları ilgilendirmiyor. Genel kabul edilen görüş, Hz. İsa Aleyhisselam Perşembe günü akşamleyin burada havarileriyle beraber son yemeğini yemiştir görüşü hakimdir genel olarak. Şu odanın olmuş olduğu mahal ön taraf ise kapatılmış ve burası bir mescide çevrilmiştir. Çünkü ecdat Hazreti İsa'yı da peygamber olarak kabul ettiği için ona atfedilen, tevhide aykırı olmayan bir hatırayı da sahipleniyor. Diyor ki o bizim peygamberimiz. Sizin peygamberiniz değil. Siz ifsad ettiniz, onu tanrılığa çıkardınız. Diğerleri, Yahudiler de onu zaten yalancı peygamber olarak ortaya koyuyor. Hakkıyla hakkını veren biziz. O Allah'ın Resulüdür, Allah'ın kelimesidir, takdir ettiği ruhudur diye hakkını bizatihi teslim ediyoruz. Çünkü Habeşistan'dayız şimdi. 616 yılı hicret etmişiz. 70 kadar kişiyiz. Efendimizin kızı da var. Hazreti Osman da var. Necaşi, Ashame karşımızda. Habeşistan krallarına Necaşi denir. Amr bin As geldi. Sonradan Müslüman olup Mısır Fatihi olacak, Kudüs Fatihi olacak olan Amr bin As. Dedi ki bunları bize teslim et ey kral, aramızdaki ilişkiler hatırına. Dedi ki içinizden bir sözcü gelip bana savunma yapsın. Kim çıktı? Dediler ki Allah Resulü'nün amcasının oğlu Cafer, sen çık. Sonradan tayyar olacak Cafer. Cafer bin Ebi Talip çıktı. Dedi ki peygamberimizden neyi öğrendiysem size ona göre cevap veririm.
Amr bin As dedi ki bunlar dedi sizin tanrınıza İsa'yı kabul etmiyorlar, şöyle diyorlar, böyle diyorlar. Ne diyorsunuz dedi siz İsa hakkında? Orada Ali İmran suresini tek tek Çağrı filmindeki o sahne şöyle gözünüzde bir canlansın, arada bir şöyle bir silkelesin sizi. Orada anladı, diyor ki İsa Aleyhisselam Allah'ın kulu, bakire, temiz Meryem'e üflemiş olduğu, takdir etmiş olduğu ruhudur. Allah'ın Resulü ve elçisidir. Kendisine kitabı vermiştir diye anlatıyor. Necaşi ayağa kalkıyor. Aramızda hiçbir fark yok diyor. Siz doğruyu söylüyorsunuz diyor. Yani biz size yakınız diyor. Oradaki İsa Aleyhisselam'la alakalı hatırayı da en çok biz sahipleniriz o yüzden. Buradaki iç kısmında bulunan yerde Perşembe günü akşam havariyle yemek yiyor. Burada İncil'lerden, İsrail'den bir bilgi alacağız. Petrus'a diyor ki yarın sen beni 3 defa inkar edeceksin diyor. Olmaz öyle şey diyor ama inkar ediyor. Bir ertesi gün çünkü Romalı askerler İsa Aleyhisselam'ı arıyorlar. Neden bu yemek yeniliyor? Paskalya'ya gelmek üzere. Paskalya nedir? Musa Aleyhisselam'la havarileri, Musa Aleyhisselam'la İsrailoğullarının Firavun'un zulmünden kurtuldukları Tevrat'ın çıkış bölümünde anlatılan hadisenin bayramsal, hatırasal bir kutlaması. Yahudilerin kutlamış olduğu bu kutlama onların Mısır'dan çıkışı iken Hristiyanların kutlaması ise başka olacak. Perşembe günü son akşam yemeğini burada yiyecek. Saf suresi 6. ayeti esas aldığımızda Ya beni İsrail inni lekum inni Resulullah ileykum musaddikan lima beyne yedeyye minet tevrati ve mübeşşiran bi rasulin min ba'di ismuhu Ahmet. Ey İsrailoğulları, ben benden önceki Tevrat'ı tasdikleyici, benden sonra gelecek Ahmet isimli peygamberi müjdeleyiciyim diye ifade ettiği mahallin bu mahalle olması ihtimali mümkündür. Matta'da ve Yuhanna'da da zaten ben git diyeceğim ki hakikat ruhu Faraklitos gelmiş olsun diyor. Grekçe Faraklitos övülmüş anlamına geliyor. Övülmüşün Arapça karşılığı ne? Ahmet. Övülmüş. O yüzden ne diyor? Gökte? Gökte Ahmet, yerde Muhammed. O Ahmet Saf suresinde geçiyor muymuş? Yarifune kema yarifune evnahum. Bakara suresi, Araf suresinde diyor ki onlar kendi evlatlarını tanır gibi Muhammed Aleyhisselam. Daha önemlisi Araf suresi diyor ki her peygamberden Allah misak aldı. O gelecek son Resul için geldiğinde ona yetişirlerse tabi olsunlar, desteklesinler diye. İlk peygamberden beri böyle muhteşem bir hatırayı burada biz gözümüzde canlandırıyoruz. İsa Aleyhisselam'la havarilerinden bahsettiğimiz zaman bir duayla kapatalım. Rabbena amennâ bima enzelte vettebe'ne resul fektubna ma'şahidin diyor. Burada teravih kıldığımızda yani İsa Aleyhisselam'ın havarileri ona böyle diyorlar. Böyle cevap veriyorlar. Diyorlar ki Rabbimiz biz enzelte vettebe'ne resul gelmiş olan peygambere ve ona gelmiş olanları kabul ediyoruz. Fektubna bizi yaz. Ma'şahidin şahitlerden yaz. Arka tarafa da İbrahim abi Saf suresinin 6. ayeti verir misiniz lütfen?
O burada kalabilir son akşam yemeğinin mekanı. Evet.
Çünkü evet o kalsın çünkü burayla alakalı.
Havarileriyle birlikte. Evet.
Ben atam İbrahim'in duasıyım dedi. Bunu anladık değil mi herkes? Bayram abi anladık değil mi bunu? Ben atam İbrahim'in duasıyım. Bunda sıkıntı yok değil mi? Anladım.
Peygamber Efendimiz bunu söyledi. Hangi ayette söylemişti hocam?
İkincisi, Bakara suresi 129.
Bakara suresi. Evet.
Bakara 129'da ben atam İbrahim'in duasıyım diye Peygamber Efendimiz,
Neydi o dua? Bakara suresinde Hazreti İbrahim Kabe'yi inşa ettikten sonra ilk duasını yapıyor. Diyor ki,
ama biraz önce çok ilginç bir tüyo verdik. Dikkat ettiniz mi?
evet.
İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in mi iyyâke nesta'inu ve iyyâke na'budu mu demiştik.
Evet.
Yani Allah'ım senden ancak sana kulluk ederim ve senden yardım öyle isterim diyoruz Fatiha suresinde.
İlk önce ibadet, sonra dua.
Ama biz şimdi tam tersini yapıyoruz.
Nasıl tersini yapıyoruz hocam?
Önce istiyoruz. Diyoruz ki Allah'ım sen bana mal verirsen yardım edeceğim. Sen işimi rast getirirsen kurban keseceğim. Sen işte oğlumu evlendirtirsen filanca elbise giydireceğim. Şu iş yerimi açıp işim rast giderse cami yaptıracağım.
Allah'ın buna ihtiyacım var hocam.
Allah'ın zaten hiçbir şeye ihtiyacı yok.
Yaparsan veririm diyor bak, sanki ona ihtiyacı var.
Halbuki biz burada ne? İyyâke na'budu. Allah'ım sana kulluğumu ederim, sana saygıda kusur etmem, kulluk ederim ve iyyâke nestaîn.
Evet.
Onun şefaatiyle ibadetlerimiz Allah'a arz ettiğimiz birer şefaattir, vasıtadır.
Evet.
Hazreti İsa Aleyhisselam burada. Fısıh bayramı, hamursuz bayramı, Tevrat'ta Mısır'dan çıkış kitabında Musa Aleyhisselam İsrailoğullarıyla çıkmış, Firavun boğulmuş. O işte Tayyibel isim dediğimiz bölgeye geçmişler, şükür içerisindeler.
Kızıldeniz'i geçmişler. Evet.
Bunun bir kutlaması var. Cumartesi günü bunu kutluyorlar. Zaten Şabat dedikleri günde bunu kastediyor. Hazreti İsa Aleyhisselam Perşembe günü akşamleyin havarileriyle burada son kez toplanıyor. Havarileriyle toplandığı zaman biz şuradaki ayetin burada telaffuz edildiğini ifade ediyoruz. Çünkü İncil'de bir gün o program yapacağım yakın bir zamanda. Matta İncil'inde, Yuhanna İncil'inde burada Hazreti İsa diyor ki ben artık aranızdan ayrılmalıyım. Ben ayrılmazsam Faraklitos ya da hakikatin ruhu o gelmez. O benim gibi bir elçidir diyor. O benim gibidir diyor. Hazreti İsa'dan sonra Hazreti İsa gibi bir şeriatı, İslam'ı Allah Azze ve Celle kullanılan cihan şumul birisi geldi mi? Bir kişi geldi. O da Estağfirullah. وَإِذْ قَالَ عِيسَى ابْنُ مَرْيَمَ يَا بَنِي إِسْرَائِيلَ إِنِّي رَسُولُ اللّٰهِ إِلَيْكُمْ إِنِّي رَسُولُ اللّٰهِ إِلَيْكُمْ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيَّ مِنَ التَّوْرَاةِ وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ.
بَيْنَ يَدَيَّ مِنَ التَّوْرَاةِ وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ مِّن بَعْدِ اسْمُهُ أَحْمَدُ وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ يَأْتِي مِن بَعْدِ اسْمُهُ أَحْمَدُ فَلَمَّا جَاءَهُم بِالْبَيِّنَاتِ قَالُوا هَذَا سِحْرٌ مُبِينٌ.
Evet.
Lütfeder misiniz?
Meryem oğlu İsa da şöyle demişti.
Burayı da gösterelim. Buradayız.
Bunu dediği yer burası mı?
Burası olduğunu biz tercih ediyoruz.
Peki.
İncil'lerde bunu anlatıyor çünkü.
Şöyle demişti. Ey İsrailoğulları! Bilin ki benden önceki Tevrat'ı doğrulamak ve benden sonra gelecek Ahmet isimli elçiyi müjdelemek üzere size Allah tarafından gönderilmiş elçiyim. Ama o Ahmet kendilerine apaçık kanıtlarla gelince bu kanıtlar besbelli bir büyü dediler diyor.
Şimdi mesela burada tarif yok.
Allah-u Teala devam ediyor. Evet.
Biraz önce Hazreti İbrahim'in duasında tarif vardı. Burada direkt ye'ti min ba'dismuhu, onun ismi neymiş?
Ahmet.
Ahmed. Gökte Ahmed, yerde Muhammed diyoruz.
Bu Matla ve Yuhanna'da yani İncil'in o farklı bölümlerinde nasıl geçiyor? Burada Hazreti İsa ne diyor bu konuyla ilgili?
Hazreti İsa diyor ki ben gitmedikçe aranızdan, ben aranızdan ayrılacağım diyor.
Evet.
Ben aranızdan ayrılmadan hakikatin ruhu gelmez diyor.
Hakikatin ruhu diye.
Hakikatin ruhu. O benim gibidir diyor.
Evet.
Yani Allah'ın peygamberlerinden bir peygamberdir.
Hı-hı.
Haçı kıracak diyor. O gelecek, Allah'ın hükmünü yeryüzüne yayacak. Gizli gizli anlatmaya çalıştığımız hakikatler onunla göklerden haykırılacak diyor.
Bunu son akşam yemeğinde mi söylüyor havarilerine?
Son akşam yemeği onun vasiyeti. Aynı peygamberimizin veda haccında yaptığı hutbesi gibi.
Hazreti İsa. Hmm.
Çünkü buradan sonra şunu söylüyor İncil'lere göre, muharref olmasına rağmen ne kadar bozarlarsa bozsunlar illa bir yerde Allah bir şey unutturuyor ki hakikati görmelerini bir kapı aralasın diye. Ne kadar silerlerse silsinler illa bir şey bıraktırıyor Rabbim. Diyor ki içinizden diyor bir tanesi beni yarın ihbar edecek. 30 işte kuruş karşılığında ihbar edecek diyor. Ya da 6 gümüş karşılığında ispiyon edecek diyor.
Evet.
Sen de diyor içinden bir tane havarisine iki defa diyor beni horoz ötmeden ya da işte horoz öttüğü zaman yalanlayacaksın diyor. Ve bunları söyledikten sonra ayrılıyor. O gecenin sabahı Cuma günü Getsemena bahçesinin olduğu yerde Yahuda Hazreti İsa Aleyhisselam'ı ispiyon ediyor. Başka bir konuşması olmuyor çünkü. İhbar ediyor, diyor ki ben kime sarılırsam bilin ki İsa odur. Alın onu diyor, verin paramı diyor.
Ve bunun üzerine Hazreti Allah Azze ve Celle Nisa suresinde buyuruyor ki 158 olacak. Hazreti İsa'ya sarıldığı an İsa Aleyhisselam'ın yüzünü ona değiştiriyor. Hazreti İsa Aleyhisselam onların gözünde siliyor ve onu alıp İsa diye Yahudi, Romalı askerler alarak Mescid-i Aksa'nın doğu çaprazında bulunan Antonina yargı binasına götürüyorlar.
Evet.
Sorgulanıp yargılandıktan sonra da Cuma günü hemen onu anında idama götürüyorlar. Ta karşı tarafta tek başına şu parmak işaretine bakıyorsunuz değil mi? Bir tane minare var. Evet. Gavanime minaresi. Ali Şeyh Ganim ailesinin olduğu yer olduğu için aynı zamanda orası Antonina Kalesi'nin olduğu yer. İsa Aleyhisselam'ın Hristiyanlara göre şuradaki Getsemane bahçesinde yakalandıktan sonra şuradaki Aslanlı Kapı'nın olduğu yerden Via Dolorosa ile götürülürken ilk yargılandığı yer diye anlatılan Antonina Kalesi. 14 duraklık Via Dolorosa'da işkence ede ede götürüp en sonunda Golgota, kuru kafa kayalığının olduğu yerde çarmıha geriyorlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.